Yok yani, eminsin değil mi?
Yok oğlum, o oradaydı, onu çıkardım oraya taktım işte.
Çok ciddi bir sorun var. Aa, oğlum bana bir şey oluyor. Midem.
Aa. Bana da bir şey olmaya başladı.
Aa, ne oluyorsunuz oğlum?
Lan benim de bir karnım kötüleşti. Karnıma kramp girmeye başladı benim de.
Oğlum senkronize hasta olanı da ilk defa görüyorum. Ne oluyor oğlum size?
Oğlum Bahattin sen bize ne yedirdin o evde ya?
Kesin senin o füzyon kahvaltından Bahattin.
Olabilir. Ama kızartma da olabilir. Ben o yağı en son bir 10-15 sene önce falan kullandım.
Ne? Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Ne 10-15 senesi? Bahattin seni öldürürüm lan.
Ne yapayım peki ben? Ne yapacağım? Oho, yapacak bir sürü şey var. Benim şimdi kafam karışır en iyisi. Liste tutayım. Bir. Bir. Bir de ne bir yani? Yok. Yok, bu böyle olmaz. Bir dakika ya, benim emekli olduktan sonra yapmak istediğim o muhteşem şey ne? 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 Yok, bu böyle olmayacak ya. Bu böyle olmayacak, olmaz. Benim konusunda uzman, deneyimli birisinden özel emeklilik dersi almam gerekiyor. Başka çaresi yok. Da kimden? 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 <laughs> Buldum Nurettin. Tabii ki ondan. Uzun süredir yaşlı olan birinden.
Güzel. Yeni bir yer buldum. Beğendim. Tamam, çok öne gelme.
Evet kızlar. Burada artık yayıla yayıla oturabiliriz çünkü Börülcem işten ayrılmış.
Aa, nasıl? Aa.
Neden? Vallahi hiç bilmiyorum ama zaten o yakında geri döner, dayanamaz öyle. Biz de şimdi o gelene kadar ne kadar otursak kâr.
Şşş. Hı. Söyle bakayım Serkan'la ne yaptınız? Özür müzür dilemedin değil mi?
O dilese biz çoktan Alp'le yan yana geziyor olurduk ama nerede?
Bence hatan varsa özür dilemek bir erdemdir.
Evet.
Bence de. İnsan arada özür dilemeyi bilmeli.
Evet kızlar, bu değerli görüşleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ama ben bir hatam olmadığı için özür dilemeyeceğim. Yani biliyorsunuz ki ben Alize'yim. Özür dilemem, diletirim.
Hı?
Tabii hala özür dilemedi. Bir ses seda da çıkmıyor. Yani eve de gelmiyor tabii de. İyi tamam, gelmesin o zaman. Gelmesin. Oh ne güzel değil mi yani? Ben de evde tek başıma keyfime bakıyorum. Neydi o öyle? Habire başımda durmalar. Böyle hal hatır sormalar. Böyle akşam yemeklerini beraber yemeler. İşte sabah kahvaltılarını beraber yapmalar falan.
Hı. Bu Serkan'ı özlememiş halin mi?
Bahattin geliyor.
Kızlar, biricik, kıymetli, sevgili tam Tuğçe'm.
Daha.
Nasılsınız?
Ne işin var senin burada? Bu saatte işiniz yok mu sizin?
Serkan nerede? Dışarıda mı bekliyor yoksa seni mi yolladı buraya?
Yok ya, Serkan yok. Zehirlendi o.
Hı?
Çok kötü hem de. Alp de zehirlendi bu arada.
Ne?
Perişan halde ikisi de. Ben de ne yapayım dedim, madem paydos verdik gideyim pudingimi göreyim.
Nasıl yani? Serkan zehirlendi mi?
Bir şey yok ya. Gerçi çıkarken bir Hulk gibi yeşillendi ama bir şey yoktur yani, iyileşir diye düşünüyorum.
Doktora gitmediniz mi ya?
Bir bizim aklımıza nasıl gelmedi ya?
Peki bir ilaç falan aldınız mı? Ne yaptınız?
Gidecek misin görmeye?
<clears throat> Yo. Yani iyiymiş işte. Niye gideyim ki?
Ne yiyoruz?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.